Allah'ın kendisini gördüğünü bildiği halde nefsine uyarak haram işleyen kimselere neler söyleyebiliriz? Allah'ın kendisini gördüğünü bilseydi, bilmeden bilmeye fark var tabi. Bunu lafta bilmek var, bir de bunu anlamak var. Bunu hissetmek var. Murakabe makamında olmak var. Böyle bilmeden bilmeye fark var. Herkes bilir Allah beni görüyor. Bunu lafta bilir. Ama bunu içinde hissetmesi önemli olan. Bunu içinde hissedebilecek duruma gelmesi de kainat kitabını okumakla mümkün. Öyle lafla değil. Bakacak, bakacak, bakacak. Göklere, yere, hayvanlara, çiçeklere, insanlara, yıldızlara bakacak, bakacak, bakacak. Allah'ın gücünü, kudretini içinde hissedecek. Bütün kainatı Allah'ın gördüğünü, hepsinin rızkını aynı anda verdiğini, hepsini aynı anda işittiğini hissedecek içinde. Bütün kainat idare edilmiyor mu? Demek ki bu kadar mahlukat hepsi aynı anda işitiliyor, hepsi aynı anda görülüyor. Hepsinin rızkı gönderiliyor. Hepsi idare ediliyor. Bunu yakinen içinde hissedecek. Kainat kitabını okumadan bu insanda hasıl olmaz. Ondan bundan duyduğu şekilde Allah bizi görüyor der. O kadar. Bu bir laftır. Hissettiğinden değil. Bunu hissedecek düzeye gelmek bedava değildir. İman bedava değil. Hiç kafa yormaz, hiç düşünmez, hiç tefekkür etmez. Elma yer, elmaya bakmaz. Armut yer, armuda bakmaz. Ne çiçeklere bakar, ne gökteki yıldızlara bakar, ne geceye bakar, ne gündüze bakar. Ne balığa bakar, ne kuşlara bakar, hiçbir şeye bakmaz. Tefekkür etmez, tefekkür zahmetine katlanmaz. Düşünmek de insanı yorar. Yorulma zahmetine katlanmaz. Ondan sonra ondan bundan duyduğu şekilde Allah beni görüyor, biliyorum, kabul ediyorum der. Ama bu kadarcık bir kabul insanı günahlardan alıkoyamaz.
Allah'ı hissedecek kadar kainata baktıkça Allah'ı görür. Bu kadar şey kendi kendine olamaz. Hepsi birbirinden harika. Bir ot bile bir harika. Bunları gördükçe Allah'ın kudretini görür, ilmini görür ve o Allah'ın kendisini de gördüğünü hisseder. Ve kalbinde bir iman hisseder. O imanla kendisini frenleyebilir. Haramlardan kendisini koruyabilir. Yoksa sadece Allah beni görüyor, biliyorum demekle insanda bu iman hasıl olmaz.